Panik bozuklukla mücadelede onu üç adımda alt etmek yazı dizisinin ikinci adımı olan baş kaldırmaya geldik. Panik bozukluğa baş kaldırabilmek için önemli bir şey panik bozukluğu tanımaktı. Bunun için de otonom sinir sistemini konuşmuştuk ve panik atakların oluşumunda nasıl bir etkisi olduğu üstünde durmuştuk. Aslında panik atak demek şuydu. Otonom sinir sistemi bir belirtiler silsilesi ortaya çıkartıyor ve bunu yapmasındaki amaç bir tehlikede olduğumuzu düşünmesi ve savaş veya kaç tepkisini ortaya çıkararak e, vücudumuza belli bir kısa süre için bir güç depolaması ve bu gücü kullanarak da o e, tehdidi bertaraf edip hayatta kalmamızı sağlamaktı. Ama kişi bunu kötüye yormaya başladığında, mesela bu belirtileri işte e, kalp krizi geçirmek veya bayılacağı veya e, aklını kaçıracağı, delirdiği şeklinde yorumlamaya başladığında bu belirtilerden korkmaya başladığını ve bu belirtilerden korktuğu için de otonom sinir sisteminin bir tehdit içerisinde kaldığına daha çok ikna olduğu için daha çok bu belirtileri hızlandırdığını ve kişinin daha da korkmaya başladığını ve bunun böyle bir kısır döngü halinde devam ettiğini konuşmuştuk. Hatta ilk videoda e, köpek ve sahip e, metaforu üstünde durmuştum. Şimdi bu videomuzda ve bu adımda yapacağımız şey bu bilgileri, yani panik bozukluğun oluşması ile ilgili bu otonom sinir sisteminde öğrendiğimiz bilgileri baş kaldırmak kısmında kullanmak olacak. Eğer konuştuklarımız, anlattıklarım, otonom sinir sistemi ve panik atakların oluşumu aklınıza yattıysa, mantıklı geldiyse o zaman bu panik ataklarla ilgili korkunuzun biraz olsun azalmış olması gerekir. Tabii ki tamamen ortadan kalkmayabilir çünkü bu bir rahatsızlık. Yani psikolojik bir rahatsızlık ve bir anda ortadan kalkmayabilir. Bu gayet normal. Sizi endişelendirmesin ama korkunuz biraz olsun azalmış olmalı. Çünkü artık panik atakların ne olduğunu biliyorsunuz. Sizi öldürmeyeceğini, aklınızı kaçırmasına, kaçırmanıza sebep olmayacağını veya e, bu belirtilerin bir tehdit olmadığını öğrendiniz. Ancak yine de korkunuz devam ediyor olabilir. İşte burada yapacağımız şey bu korkunun neden devam ettiğini tekrar konuşmak. Böylelikle baş kaldırmak için gerekli olan e, gücü ve bilgiye de sahip olmanızı sağlamak.